E, ki bunun sebebi de limana borçlu. Son yıllarda yapılan e, kazı çalışmalarıyla e, aslında Olimpos'un burada değil Musa Dağı'nda eskiden yer aldığını e, bilmekteyiz. Korikos adında bir kent varmış burada. Helenistik dönemle beraber e, buraya Olimpos'un isminin geldiği, Olimpos ismiyle beraber geldiklerini biliyoruz. Önce liman kentiydi burası. Bu Olimpos Dağı, Olimpos Dağı diyoruz. E, aslında ismi Musa Dağı. Olimpos Dağı Yunanistan'da değil mi aslında? E, bunun sebebi de e, doruklarında tanrılı, tanrıların yaşadığına inanılan dağ anlamına geliyor. Buradaki de Musa Dağı, Likya Olimpos'u. Anadolu'da birçok Olimpos var. Evet, şimdi e, tapınak kapısından doğru içeriye gireceğiz. Ama önce şunları göstereyim. Bunlar e, tapınağın üst kısmının şu aslan başı şöyle tersten gözüküyor. Üst kısmındaydı. Şöyle üç